Bugün bir başka dersimde tekrar karşınızdayım. Umarım her şey güzel gidiyordur. Şimdi biliyorsunuz ki biz bir önceki dersimizde Türk İslam devletlerini konuşmuştuk. Artık bu ünitenin de sonuna doğru yaklaştık. Bu videomda da ilk Türk İslam devletlerinin kültür ve uygarlık kısmından bahsediyor olacağım. Şimdi burası yıldızlı kısımlardan bir tanesi. Konuyu anlatırken de sık sık dile getirmiştim. ÖSYM'nin çok önemsediği konulardan bir tanesi arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. O yüzden mümkünse kültür uygarlık kısmından notlarınızı güzelce alıyor olunuz. Haydi o zaman birlikte başlıyor olalım. Devlet hanedanın ortak malı olarak kabul edilmiştir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz şuraya bir kere daha ayrıntılı olarak yazdım ama bunu artık hani böyle isim soyisim gibi ezberlemenizi istiyorum. Eğer devlet hanedanın ortak malıdır anlayışı varsa bir devlette bu direkt otomatik olarak taht kavgalarını peşine hemen sürüklüyor dedik. İlk Türk İslam devletlerinde hükümdar tahta çıkınca Abbasi halifelerinin onayı alınarak hükümdarların gücü pekiştirilmek istenmiş. Yine konumu anlatırken sık sık dedim ki farkındaysanız Abbasi halifesinin hutbe okutması, Abbasi halifesinden ünvan alınması, Abbasi halifesinin onayının alınması çok önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü bu durum sizin İslam dünyasındaki saygınlığınızı ne yapıyordu? Artırıyordu arkadaşlar. O yüzden <clears throat> pardon, bu nokta önemli demiştik. Hükümdar bütün dünyayı idare etmek istedikleri için İslamiyet öncesi cihan hakimiyeti düşüncesi, İslamiyet sonrası yerine cihat hakimiyeti düşüncesine bırakmıştır diyor. Arkadaşlar şurada sizin için ben onu şifreleştirdim zaten. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde cihan hakimiyeti var. Yani cihan dünya hakimiyeti demek arkadaşlar. Yani dünyanın en güçlü devleti ya da en güçlü yöneticisi kalıbında olmak istiyorsunuz diyelim ki. Ama İslamiyet'ten sonra bu anlayış cihat anlayışı şekline dönüşüyor. Onu da şöyle veriyorum ben. İslamiyet. Yani T harfi şurada İslamiyet'i bitiriyorum sonunda. Burada da N harfindeki dünya kısmıyla arkadaşlar. Hani şey diyebilirsiniz. <clears throat> Mesela N harfi İslamiyet'te yok. O zaman cihan kelimesini gördüğünüzde bu dünya hakimiydi, hakimi demekti diyebilirsiniz. İslamiyet'te de yani T'de de mesela dünya kelimesinde T yok arkadaşlar. O zaman İslamiyet'i de cihat anlayışı, bunu duyacaksınız Osmanlı tarihinde de duyacaksınız bunu zaten. Bu da şöyle bir anlayış arkadaşlar, cihat anlayışı. Hem dünya hükümdarlığı hem de İslam aleminin lideri olmak artık anlayışı yerleşti Türk devletlerinde diyor olacağız. Haydi gelin bakalım hükümdarların bağımsızlık sembollerine nelermiş. Bakın şurada bir tane anne kız gidiyor ve diyor ki itirazsız elbiseni giydiğin için teşekkür ederim diyor. Şimdi şurada itirazsız kelimesinde tiraz kısmını, yani tiraz kelimesini özellikle kırmızı harflerle belirttim. Evet, çünkü bu sizin için bir şifre arkadaşlar. Tıraz adı verilen ünvanlarının yazıldığı süslü elbise giyerlerdi. Aslında birçoğunuz böyle tarih filmlerinden, tarih dizilerinden görüyorsunuzdur arkadaşlar. Genelde böyle padişahlarımız ki Osmanlı'da da göreceksiniz zaten. Hani o devlet adamları çok şaşalı bir böyle kıyafetler, kaftan diyoruz mesela. Kaftan falan giyiyorlar arkadaşlar onlar. Ona Selçuklular, yani hem Selçuklularda hem de ilk Türk İslam Devletleri'nde Tıraz ismi veriliyor. Sizin aklınızda kalsın diye ben şey dedim, hani itirazsız giysini giydiğin için ya da kıyafetini giydiğin için ya da elbiseni giydiğin için diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda kalabilir diye düşündüm. Şurada bakın bir tane mühür işareti var, damga. Resmi yazışmalarda tevki ya da tuğra denilen mühürler kullanılırdı. ÖSYM genellikle tuğra kelimesini daha sıklıkla karşımıza getiriyor olacak ama her zaman söylüyorum artık böyle eski kelimelere de çok yer vermeye başladı. Tevki de yine bilin, kulağınıza aşina olsun diye ben verdim arkadaşlar. Şimdi şurada hükümdarın düşünceli gene tahtta oturmuş gördüğünüz gibi tahtta oturuyor. Başında bir tane şemsiyesi var. Hem güneşten hem yağmurdan korunmak için. Sanırım yağmur yağıyor zaten. Şimdi buradaki hemen görsellerimizden geçirelim arkadaşlar. Tahta oturur ve taç giyerdi. Bu işin <laughs> tabii ki de basit kısmı arkadaşlar. Tabii ki sultanların hepsi tahta oturmuş ve taç giymişler noktası var. Savaşlarda ve törenlerde namaz vaktinde davul, nevbet çalınırdı. Hatırlayın bu ilk Türk devletlerinde de vardı arkadaşlar. İlk Türk devletlerinin geleneklerinden de bir tanesi. Ben ne demiştim hatta orada? Şu nevbet diyordu ya, bet Hecesine ayırın. Hani ne bet sesim var derler. Mesela davulun ay ne bet sesi var, ne kadar kötü sesi var gibi kendinize kodlayın demiştim arkadaşlar. Nevbet davul demek. Davul çalmada mesela örnek veriyorum. Hükümdarın çadırına çok yakın bir yerde bulunur bu nevbet çalan kişi ve törenlerde ya da namaz vakitlerinde mutlaka o davulu çalmakla görevlendiriliyor arkadaşlar. Bir de çetir adlı ipek ve kadifeden yapılmış süslü şemsiyeler bulunurdu diyor arkadaşlar. Evet, gerçekten de hükümdara ait, başkasının kullanamadığı çetir denilen arkadaşlar. Hani bunu şey diyebilirsiniz, şemsiyeyi çatırt diye açtım diyebilirsiniz. Hani çatır, çedir ya da o şekilde hani düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza buradan da geliyor olsun. Şimdi bakayım. Bakın hükümdarım şurada koltuğa oturmuş. Ben ne demiştim koltuk için? Eskiden o koltuklara böyle daha kaza olan yerlerde arkadaşlar divan adı veriliyordu değil mi? Hani divana oturmak deyimi kullanılıyordu genellikle. O yüzden ben de özellikle koltuk görseli kullandım sizin için. Bakın padişahım yine divana oturmuş arkadaşlar. Evet, burada da devlet işlerinin görüşülüp karara bağlanıldığı yer divan sistemi var arkadaşlar ilk Türk İslam devletlerinde de yine. Ancak birazcık şöyle farklı. Bakın diyor ki hükümet divanı saltanat denilen büyük divandan oluşurdu. Bakın bir büyük divan var. Asıl kararların ve sultanın olduğu görüşüldüğü yer. Ancak divanın başkanı kimmiş? Hükümdarmış. Büyük divana bağlı ayrıca bir beş divan bulunuyor. Şimdi burası biraz böyle hani hocam biz bunları karıştırıyoruz ya acaba bu divan neyle ilgileniyor falan diye karıştırabiliyorsunuz. Ben elimden geldiği kadarıyla şimdi sizi şifrelendirmeyle gideceğim zaten. Hadi ilkiyle başlayalım. İstifa divanı diyor. Arkadaşlar biz nereden istifa ederiz? Şimdi çoğunuz iş dünyasına giriş yapmamıştır diye düşünüyorum. Tek derdiniz üniversiteye giriş yapmak. O yüzden şöyle diyeyim ama birçoğunuz biliyorsunuz. Anne babalarınızdan, abilerinizden, ablalarınızdan biliyorsunuz. İşe girdiğiniz anda işten memnun olmadığınızda ne yaparsınız? İstifa edersiniz. Peki istifayı işten yapıyorsam iş bana ne sağlıyordur? Para sağlıyor değil mi? O zaman istifa divanı mali işlerle ilgilenen divan. Hani şey gibi düşünün, yine söylüyorum arkadaşlar. İşten istifa ederim. Yani para kaybı yaşarım gibi düşünün. Hani maliyetim bozulur, mali işlerim düzensiz noktaya gider gibi düşünün. İstifa divanı mali işlerden sorumlu divan. Başkanlığı da müstevhi yapıyor arkadaşlar. Bunu da şey diyebilirsiniz. Hani biz şey deriz mesela müsbette kağıt var mı deriz. Örnek veriyorum işte istifa ettiğine göre artık müsbette kağıda istifanı yazıyorsun gibi düşünün arkadaşlar. Bakın bir kere daha söylüyorum.
İstifanı yazdın. Yani artık mali düzenim bozuldu. Müsvedde kağıda istifanı yazdın değil. Müstevhi istifa divanının başkanına verilen isim diyeceğiz. Divanı inşa, dirliklerin dağıtımı, dirlik toprak arkadaşlar bu arada. Dirliklerin dağıtımı ve yüksek görevlere atama görevini yerine getirir diyor arkadaşlar. Başkanı pervanecidir diyor. Bunu da şey diyebilirsiniz. Hani toprak diyor ya, aslında arazi, toprak dağıtımı arkadaşlar, böyle düşünün. Mesela bir inşaat yaparken temelini nereden başlarım? Toprak. Yani topraktan temel atarım değil mi? Mesela şey dediğimi düşünün. Bu arazinin inşaatını, bu toprağın inşaatını sana verdim dedim. Toprak dağıtımı. Aynı zamanda işte mesela şey atama görevlerini yerine getirir diyor ya arkadaşlar. Onu da aynı şekilde düşünün. İnşaat mühendisi atadım diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda kalsın istiyorum. Divanı Tuğra, Tuğra için ne demiştim arkadaşlar? Resmi yazışmalardaki mühür, padişahın ya da sultanın mührü anlamına geçiyor zaten. Doğal olarak devletin yazışmalarının yapıldığı divan arkadaşlar. Başkanı Tuğra-i. Yani aslında Tuğra size yabancı olmayan kelime. Yani neredeyse bütün devletlerde, Osmanlı'da dahil olmak üzere bütün Türk devletlerinde tuğra kullanılan bir şey arkadaşlar. Hani şeyden aklınıza gelebilir ya mesela yazı tura atıyoruz ya biz. Mesela tura ne bölümü arkadaşlar? Hani yazı turadan aklınıza gelebilir. Mesela hani yazı turada dediğinizde mesela yazı diyor ya zaten yazı tura, yazı tura gibi düşünebilirsiniz. Hani orada zaten mesela bizde ne var? Mustafa Kemal'in portresi var değil mi? Yani orada bir bizim için mühür aslında gibi düşünüp ya da damga gibi düşünüp aklınızda bu şekilde de kalabilir. Geldim diğer divanıma. Divanı arz arkadaşlar. Ordunun ihtiyaçlarını karşılayan divandır diyor. Başkanı emiri arzdır. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Mesela resmi yazışmalarda hep sonuna biz ne deriz? Arz ederim deriz değil mi? Yani arz ederim kelimesi hep bir nedir? Resmiyet kazandırır. Asker de hep nedir? Resmidir değil mi? Daha ciddi olmak zorundadır arkadaşlar o resmi yazılarda. Arz etmekten aklınıza gelsin arkadaşlar. Hani emir komuta gibi düşünün lütfen. Emir komuta zinciri gibi. Emir arz diyor zaten devletin başkanına. Emir, askerlere emir vermekten aklınıza gelsin. Emiri arz dedik. Divanı mezalim, sultana halktan gelen şikayetlerin dinlenildiği yerdir diyor arkadaşlar. Bunda da şey diyebilirsiniz. Bakın mezalim diyor ya hani şurada. Zalim kelimesinden hafızanıza atın. Mesela şey diyebilirsiniz. Zalim, birileri bana zalimce davrandı. Ben de bunu sultana şikayet etmeye gittim dersiniz. Divan-ı Mezalim halkın şikayetlerinin aktarıldığı yer arkadaşlar. Rahatsız oldukları konuyu sultana aktardığı yer divan olarak karşınıza geliyor olacak. Haydi hemen devam ettim. Ordu teşkilatımla arkadaşlar, şimdi burasının niye önemli olduğunu söyleyeyim size. Burada göreceğiniz ordu teşkilatı, hatta toprak teşkilatı da aynı şey. İkisi için de aynı şeyi söyleyebilirim. Neredeyse bundan sonra işleyeceğiniz tüm Türk devletlerinin kültür uygarlığında birebir aynı. Ufak tefek değişikliklerle sadece görüyor olacaksınız. Hatta zaten mesela şimdi Türkiye Selçuklu Devleti'ni işlerken de göreceksiniz. Büyük Selçuklu Devleti'nin teşkilat yapısını almış örnek olarak kendine. Ya da Osmanlı'yı işlerken göreceksiniz. Evet, bir tık yukarıya çekmişler. Değişik isimler var, görevliler var ama birbirlerine çok benziyorlar arkadaşlar. Yani o Büyük Selçuklu'nun şimdi anlatacağım ordu teşkilatı ve toprak teşkilatı bundan sonra göreceğiniz Türk devletlerinin birçoğunda aynı sistemle devam ediyor olacak. Hadi tanışalım bakalım. Hassa askerleri diyor arkadaşlar. Önce bunu bir tanıştırayım size. Şey kelimesi ya da cümlesi hiç duyuyor musunuz böyle? Sen benim has adamımsın deriz mesela. Yani bu ne demek? Diğerleri gibi değil de daha özel, özelsin. Ben seni tutuyorum. Yani önceliğim sensin anlamında kullanırım değil mi? Hassa ordusu da direkt olarak sultana bağlı özel birlikler arkadaşlar. Bakın kimseye değil, sultana bağlılar. Hizmetlerinin karşılığında kendilerine ikta denilen topraklar veriliyor. Şimdi mesela burada iki tip var. Maaş veren askerler de var ama hassa askerlerine hizmetleri karşılığında ikta toprakları veriliyor. İkta sistemini anlatmıştım zaten biliyorsunuz. İkna etmekten aklımıza gelecekti zaten. Neydi? Devletten toprak almaya ikna ettik. Toprağı işlemeye ikna ettik. Yani tarıma ikna ettik. Oradan gelen gelirle de asker yetiştirmesini arkadaşlar ikna ettik demiştik. Yan tarafa geçtim. Gulamanı Saray diyor arkadaşlar. İsmi şey gibi gelmesin, değişik gibi gelmesin size. Bunlar da doğrudan sultana bağlı muhafız birlikleri, yani direkt askeri birlikler, koruma birlikleri arkadaşlar. Farklı milletlerden seçilip özel olarak yetiştirilen ücretli askerler bunlar. Gulemanı Saray yine söylüyorum, hem diğer Türkiye Selçuklu Devleti'nde hem de arkadaşlar temelli olarak Osmanlı'da da var olacak. Bilginiz olsun.
Eyalet askerleri dedim. Biliyorsunuz ki sınırlarınız genişledikçe size bağlı olan birçok eyalet olacak. O eyaletlerden savaş esnasında arkadaşlar, mesela örnek veriyorum, diyorsunuz ki işte savaşa gideceğim, şu kadar askere ihtiyacım var. Talep ediyorsunuz, o askerler geliyorlar. Bizde genellikle alınan eyaletlerin başına melikler ya da valiler atanıyor. Melik kimdi arkadaşlar? Sultanın çocuklarına verilen isimdi. O melikler eyaletlerde ne yapıyorlardı? Devletin başına geçmek için tecrübe kazanıyorlardı biliyorsunuz. Yeri gelmişken hatırlatıyor olalım. Geldim Türkmenlere arkadaşlar. Hatırlayın, Oğuz boylarını işlerken diğer Türk devletleri konusunda demiştim ki İslamiyet'i seçen ve özellikle Türklük noktasında iyi olanlara Türkmen ismi veriyorlar demiştim. Savaşçı kimlikleri iyi olduğu için genellikle sınır bölgelerine, uç beylikleri de denecek arkadaşlar, sınır bölgelerini korumakla yükümlü kısımlar. Sultanın daveti sonucu Türkmenlerden savaş zamanında orduya katılan birlikler, sadece savaş zamanında orduya katılıyorlar. Sipahilere geldim arkadaşlar. Mesela hani ikta sistemi dedik ya, işte o ikta sahiplerinin gelen toprak gelirleriyle ya da tarım gelirleriyle yetiştirmek ya da beslemek zorunda oldukları askeri birliklere verilen isim sipahiler. Zaten demiştim ya hani bu daha sonrasında Osmanlı'da falan bu tımar ismini alacak ikta sistemi ve o askeri birlik de tımarlı sipahiler olarak geçecek ki Osmanlı askeri teşkilatının en önemli kısmını yaratıyor olacaklar. Yardımcı kuvvetler tıpkı eyaletlerdeki askerler gibi arkadaşlar, savaş esnasında ihtiyaç duyulursa direkt size ücretli asker olarak görev yapmak için geliyor olacaklar. Geldim toprak teşkilatı kısmına. Şimdi topraklarım da kendi içerisinde ayrılıyor ve yine söylüyorum, genellikle karşınıza arkadaşlar bundan sonraki Türk devletlerindeki toprak teşkilatıyla çok benzer bir yapı aslında geliyor olacak. Has arazi tıpkı hassa askerlerinde olduğu gibi has arazi diyorum. Yani en iyi olan arazi. Devletteki en iyi olan arazi kimin olur arkadaşlar? Tabii ki de sultanın olmak zorunda arkadaşlar. Geliri direkt hükümdara ve ailesine ait olan ya da üst düzey devlet yöneticilerine ait olan araziler arkadaşlar bunlar. İkta arazisini söylemiştim biliyorsunuz ama yine detaylı olarak geçeyim. Gelirlerine göre önemli devlet görevlilerine dağıtılan araziler, yani aslında hem hassa askerlerine hem de önemli devlet adamlarına verilen araziler. Arkadaşlar bu arada İkta topraklarını devlet adamlarına veriyorsunuz. Evet, belirli bir görev karşılığında. Ancak bunun belirli bir şartı var. 1. Satamazsınız. 2. Hiçbir şekilde miras olarak devredemez ya da bırakamazsınız. 3. Devlet isterse o toprağı sizden verdiği gibi geri alır. Yani aslında size sadece o toprağa bakmanız için verilen, zimmetlenen toprak gibi düşünün. Ama toprağın yine sahibi kim? Sultan ya da devlet olarak bakıyor olacaksınız. Geldim mülk araziye. Mesela biz şöyle tabirler kullanırız. Burası benim mülküm dersiniz, değil mi? Yani ne demek bu? Benim malım, bana ait arazi arkadaşlar. Bakın bir kere daha söylüyorum. Burası benim mülküm dersiniz. Bana ait. Mülk arazide kişilere yani şahıslara ait topraklar arkadaşlar. Bu topraklara sahip olanlar yani toprak hakkında her türlü hakka sahipler. Hocam bu ne demek? Hani demin ikta için şey demiştim ya, alamazsınız, satamazsınız, miras bırakamazsınız diye arkadaşlar. Mülk arazide bunun tam tersi. Bana ait olduğu için, şahıs toprağı olduğu için satarım da, birilerine miras da bırakabilirim ya da arazide istediğim her şeyi yapabilirim. Çünkü o arazi bana ait arkadaşlar. Bakın şimdi şurada önemli bir nokta var. Ne diyor? Öşri Müslümanlara ait topraklar, haraci gayrimüslimlere ait topraklar. Hatırlıyor musunuz? Biz İslam tarihini falan işlerken şey demiştim. Gelir noktaları vardı. Mesela haraç ve cizye gayrimüslimlerden alınan gelirlerdi. Bir de öşür vergisi var arkadaşlar. Müslümanlardan alınan toprak vergisi demek. Haraç ve cizye, haraç gayrimüslimlerden alınan toprak vergisi. Yani o toprak benim toprağımda yaşıyor diye vergi ödüyor size. Cizye de askerlik yapmadıkları için ödedikleri vergi zaten. Bunu şey diyebilirsiniz. Sevmediğiniz insanlardan mesela haraç kesersiniz değil mi? Bu iyi bir şey değil. Gayrimüslimlerden haraç ve cizye alıyorsunuz arkadaşlar. Cizye de şey diyebilirsiniz, ceza kestim gibi düşünün. Hani cizye, ceza şekliyle belki aklınıza gelebilir. Öşürde de hani özür dilemekte, hani öşür, özür, öşür, özür. Özür dilemek nedir? İyi bir şeydir değil mi normalde? Kimden özür dilersiniz? Sevdiğiniz insanlardan. O zaman Müslümanları hani bizden olarak sayarak öşür vergisi daha aşağıda olduğu için bu şekilde belki aklınızda kalıyor olabilir. Son olarak vakıf arazisi kısmına geldim.
Arkadaşlar bugün biliyorsunuz günümüzde de vakıf kelimesini kullanıyoruz. Vakıflar niye vardır? Birilerine yardım etmek amaçlı var değil mi? O vakıflar devletin sosyal devlet olduğunu da gösterir. Bunu hep söylüyorum size. Şimdi vakıf arazi dediğimizde de eğer o topraklardan gelen gelirlerle cami yaptırılıyorsa, medrese yaptırılıyorsa, çeşme yaptırılıyorsa, ne bileyim darüşşifa yaptırılıyorsa o vakıf arazilerden gelen gelirler tamamen buraya götürülüyor arkadaşlar. Yani bu amaçla sadece üstleniyor olacaksınız. Son olarak hukuk ve bilim kısmından bahsediyor olacağım arkadaşlar. Haydi hemen ondan bahsediyor olayım. Bakın şurada terazisini eline almış. Genelde adalet biliyorsunuz terazi noktasıyla zaten var bizde. Yani temsil ediliyor öyle diyeyim. Hocam bıçak ne alaka? Adaletin ya da hani eski dilde söyleyeyim şeriatın kestiği parmak acımaz muhabbeti. Belki esprisi oradan geliyor olacak arkadaşlar. Tabii ki de hocam gözü niye bağlı? Herhalde o da işte, valla onu bilmiyorum ama sadece yorum yapacağım sizin için. Ne bileyim görmedim, duymadım, bilmiyorum mu oynuyor olabilir diye düşünüyorum. Peki şimdi hukuk da aynı diğerleri gibi bundan sonraki Türk devletlerinin çoğunda aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. 1. Şer'i hukuk. 2. Örfi hukuk. Hocam şer'i hukukla örfi hukuk arasındaki fark ne? Söyleyeyim. Öncelikli olarak şer'i hukuk dedim ya, aklınıza şeyden gelebilir. Her şerde bir hayır var dediğimizde daha böyle mesela dinsel düşünürüz değil mi? Yani daha böyle Allah inancıyla bir anda hani o noktada gideriz böyle her şerde bir hayır var dediğimizde. O yüzden şer'i hukuk arkadaşlar daha çok dini davalara bakan, mesela evlenme boşanma gibi davalara bakan. Neden? O dönemde resmi nikah yok, imam nikahı olduğu için böyle davalara bakıyor arkadaşlar. Onun başındaki kişilere de şurada ünlü bir sanatçı var gördüğünüz gibi. Kim o? Kubat arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Aranızda böyle Türk mülkü dinlemeyenler çıkar, genç nüfussunuz. Gerçi kendisi böyle türkü rock moduna geçti ama hocam Kubat ne alaka? Şurada da zaten içine aldığım şer'i hukukun başındaki kişiye biz Kadül Kudat diyoruz. Aslında biz şunu biliyorduk. Kadı. Kadı kimdi arkadaşlar? Adaletten sorumlu en yukarıdaki kişi. Yani bugünkü Adalet Bakanı'na biz kadı diyoruz. Katı kurallardan aklımıza gelecekti zaten. Kadül Kudat dediğimizde de ben de hani Kubat'tan aklınıza gelsin diye özellikle o görseli kullandım. Sizin için şer'i hukuk davalarına bakan Büyük Selçuklu'da en yüksek kişi diyeceğiz.
Örfi hukuk kısmına geldiğimde vergi, ticaretle ilgili kanunlarla ilgileniyor. Hani bunda da şey diyebilirsiniz. Örf ve adet, gelenek, görenekten aklınıza gelebilir. Hani daha gündelik konularla arkadaşlar o konulara bakan, davalara bakan hukuk sistemi olarak geçecek. Onun da başındaki görevliye Emiri Dat ismi veriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bilim kısmına geldim hemen. Türk İslam devletlerinde medreseler bilimin merkezleri. Medrese için bir kere daha söylüyorum arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde, Türk İslam devletlerinde, özellikle zaten Türk İslam devletleri olayı girdikten sonra daha da net bir şekilde arkadaşlar. Hem İslami bilimlerin ağırlıkta olduğu ama pozitif bilimlerin de okutulduğu, yani tarih, coğrafya, felsefe, matematik gibi bilimlerin de okutulduğu eğitim verilen yerlere biz medrese diyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde dünyanın ilk üniversitesi olarak kabul edilen Nizamiye Medresesi yapılıyor. Anlatırken söylemiştim zaten arkadaşlar. Nizam neydi? Düzenden aklımıza geliyor olacaktı. Yani düzenli okursak, düzenli eğitime devam edersek üniversiteyi kazanmamak için hiçbir şansımız yoktan aklınıza gelsin en azından. Önemli bilim adamları arasında Farabi, kendisinden bir önceki videolarımda bahsettiğim için tekrardan açmadım burada. Biruni, İbni Türk, İbni Sina, Gazali ve Ömer Hayyam gibi isimler özellikle bu dönemin yine ünlü İslam alimleri olarak karşınıza geliyor olacak arkadaşlar. Bu arada hani Ömer Hayyam ismini bence bir yerden hatırlamış olmanız gerekiyor. Ben hadi duymuş kabul ediyorum cevabınızı. Takvimleri işlerken söylemiştik biliyorsunuz ki arkadaşlar, Türklerin kullandığı takvimler içerisinde Celali takvimi hazırlayıp arkadaşlar ve Sultan Melikşah'a sunan İslam alimi olarak biliniyor kendisi. Bugünlük dersim bu kadar. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere.